Hayır, olamaz ya. Kötü bakıcının sevgilisi beni kaçırdı. Bebek komiser neredesin? Çabuk beni kurtarman lazım.
Arkadaşlar babamın sesini duydunuz mu? Galiba başı dertte. Onu kurtarmam lazım. Şurada yukarıda olması lazım. Bakalım arkadaşlar. Oo, kötü bakıcının sevgilisi de orada ve yanında mafyalar. Burada bakalım neler varmış. İki tane silah ve bir anahtar var arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelin buraya. Şerefsizler. Gelin, mafyalar nasıl saldırıyor arkadaşlar bakın. Joker gel buraya, ne yapıyorsun orada? Benden kaçabileceğini mi zannettin? Al bakalım, al. Al Joker, al al. Al lan sana, al lan sana. Aa, ölmüyor arkadaşlar, ne kadar güçlü bu. Mafya bozuntusu, sen de git bari bakayım buradan. Arkadaşlar hepsini öldürdüm. Bakın babacığım ben geldim, seni kurtaracağım. Babacığım gel böyle, seni buradan çıkartalım. Arkadaşlar babamı kurtardım. Kötü bakıcının bir daha gelmesini istemiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.